Şimdi boyama işlemine geçiyoruz. Üç renk seçeceğiz.
Aha. Anne gözümü kapatacağım.
Tamam. Ela gözünü kapat. Üç renk seç.
Bakayım.
Tamam. Şimdi, şimdi ben seçiyorum.
Ana!
Üç. Wow. Şimdi bu üç renklerle şu boyalarımızı yapmamız gerekiyor.
Ben Melodi boyayacağım. Annem de çilek.
Bakalım nasıl oluyor. Biraz videoyu durduralım. Nasıl gidiyor Elanur?
Çok iyi ya. Keşke pembe çıksaydı. Melodi pembe olur ya.
Sana hangi renkler çıktı?
Hmm, hmm. Mavi var ama dark diyor. Ama o çok yani çok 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 açık bir mor boyuyor.
Hmm.
Ondan dolayı pek maviye benziyor.
Bana kırmızı, yeşil, mavi çıktı.
Bana da kırmızı çıktı. Ba- bana da sarı çıktı.
Ya o sarı güzel ama.
Hı hı. Ama Melodi'nin rengine uymuyor.
Hmm.
Ama çiçekleri Melodi'nin şey mavi. Mavi ve sarı.
<laughs> Ben saçını ne renk yapacağım? <laughs>
<laughs> Bilmem, mavi yap. Çilek kız pembe olur Melodi gibi.
Kim puan verecek?
Hmm,
Neneye vereceğiz?
evet.
Ama torpil olmasın. Söyleme hangisini kim yaptı.
Haha. Yoksa tabii benim seçeceği top gibi belli. <laughs> Söylemeyelim. Ama bana aslında güzel renkler çıkmış. Melodi'nin bu- burnu sarı ve çiçeğin ortası ve çiçeği mavi.
Hmm. Ben düşünüyorum şeyini ne renk yapacağım?
Ne?
Saçını.
Saçı yok ki bunun.
Bende var.
Ha, tam mavi yok.
Ödünç alamıyor muyum?
Maalesef. Anne, istersen joker kullanalım.
Yok. Oyun bozanlık yapmayacağım.
Ya.
Bir daha challenge yapacağız. O zaman belki bana güzeli çıkar.
Ya da dört beş rengi çıkartırız. Belli olmaz. Ya da joker veririz. Değil mi?
Olur.
Ama dört beş rengi çıkarsak daha iyi olur.
Yani beş çok olur da dört renk olabilir.
Hı hı. Sonra birden anne bütün boyalardan kullanalım.